İkinci anlaşma, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ve Kırgız Cumhuriyeti Hükümeti arasında telif ve bağlantılı haklar alanında işbirliğine dair mutabakat zaptı. İmzacılar, Türkiye Cumhuriyeti adına Kültür ve Turizm Bakanı Sayın Mehmet Nuri Ersoy, Kırgız Cumhuriyeti adına Dışişleri Bakanı Sayın Ruslan Kazakbayev. кыргыз республикасынын тышкы иштер министри руслан казакбаев жана түркия республикасынын маданият жана туризм министри мехмед нури эрсой кыргыз республикасынын министрлер кабинети менен түркия республикасынын өкмөтү ортосундагы автордук укук жана чектеш укуктар жаатында кызматташуу жөнүндө өз ара түшүнүшүү меморандумуна кол коюшат üçüncü anlaşma Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Kırgız Cumhuriyeti Bakanlar Kurulu arasında kültürel işbirliği anlaşması. İmzacılar Türkiye Cumhuriyeti adına Kültür ve Turizm Bakanı Sayın Mehmet Nuri Ersoy, Kırgız Cumhuriyeti adına Kültür, Enformasyon, Spor ve Gençlik Politikası Bakanı Kayrat İman Aliyev. кыргыз республикасынын маданият маалымат спорт жана жаштар саясаты министри кайрат иманалиев жана түркия республикасынын маданият жана туризм министри мехмед нури эрсой кыргыз республикасынын министрлер кабинети менен түркия республикасынын өкмөтүнүн ортосундагы маданий кызматташтык жөнүндө макулдашууга кол коюшат 4. anlaşma Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ve Kırgız Cumhuriyeti Hükümeti arasında kültür merkezlerinin kuruluşuna ve işleyişine ilişkin anlaşma. İmzacılar Türkiye Cumhuriyeti adına Kültür ve Turizm Bakanı Sayın Mehmet Nuri Ersoy, Kırgız Cumhuriyeti adına Kültür, Enformasyon, Spor ve Gençlik Politikası Bakanı Sayın Kayrat İmanaliyev. кыргыз республикасынын маданият маалымат спорт жана жаштар саясаты министри кайрат иманалиев жана түркия республикасынын маданият жана туризм министри мехмед нури эрсой кыргыз республикасынын министрлер кабинети менен түркия республикасынын өкмөтүнүн ортосундагы маданий борборлорду уюштуруу жана алардын иши боюнча макулдашууга кол коюшаттрк жткыргыз жумурти Kültür, Enformasyon, Spor ve Gençlik Politikası Bakanlığı arasında gençlik alanında işbirliği mutabakat sattı. İmzacılar, Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri adına, Dışişleri Bakanı, Dışişleri Dışişleri Mevlüt bakanı Sayın Mevlüt Çavuşoğlu, Kırgız Cumhuriyeti, Kırgız Cumhuriyeti, Kırgız adına, Cumhuriyeti kültür, adına, Kültür, Enformasyon, Spor ve Gençlik Politikası ve gençlik Bakanı, politikası Sayın Kayra... кыргыз республикасынын маданият маалымат спорт жана жаштар саясаты министри кайрат иманалиев жана түркия республикасынын тышкы иштер министри мевлют чабуш углу кыргыз республикасынын маданият маалымат спорт жана жаштар саясаты министрлиги менен түркия республикасынын жаштар иштери жана спорт министрлигинин ортосунда жаштар жаатында кызматташуу боюнча өз ара түшүнүшүүгө меморандумга кол коюшат Kırgız Cumhuriyeti hükümeti, arasında, hükümeti arasında, kültür, arasında kültür, fizik ve spor alanında işbirliği anlaşmasının uygulanmasına ilişkin protokol. İmzacılar, imzacılar Türkiye Cumhuriyeti adına Dışişleri Bakanı Sayın Mevlüt Çavuşoğlu, Kırgız Cumhuriyeti adına Kültür, Enformasyon, Spor ve Gençlik Politikası Bakanı Sayın Kayrat İman Aliyev. Kırgız Respublikası'nın Madaniyat, Malumat, Spor, Canacaştar Sayasatı Ministri İman Aliyev Kayrat, Jana Türkiye Respublikasının Tışkı İşleri Ministri Mevlüt Çavuşoğlu, Kırgız Respublikasının Ministerler Kabineti menen Türkiye Respublikasının Ökmetin Ortosundağı Dene Tarbiya Jana Sport Jatında Kızmattaştık Makuldaşı Usun İşke Aşırı Ucundu Protokolu'na kol koyuşat. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı ile Kırgız Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı arasında protokol alanında işbirliğine dair mutabakat sattı. İmzacılar түркия жумурэтиадына ы вакы саын мелют чабышлу кыргыз жумурэтияына тышк иштер вакыы сайын руслан казакбаев кыргыз республикасынын тышкы иштер министри руслан казакбаев жана түркия республикасынын тышкы иштер министри мевлют чабышуглу кыргыз республикасынын тышкы иштер министрлиги менен түркия республикасынын тышкы иштер министрлигинин ортосундагы протокол жаатында кызматташуу боюнча өзара ара түшүнүшүү меморандумуна кол Türkiye Cumhuriyeti ile Kırgız Cumhuriyeti arasında Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi 5. Toplantısı sonuçlarına ilişkin ortak bildiri. İmzacılar, Türkiye Cumhuriyeti adına Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Kırgız Cumhuriyeti adına Kırgız Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Sadır Caparov. кыргыз республикасынын президенти жапаров садыр нуркожоевич жана түркия республикасынын президенти реджеп тайып эрдоган кыргыз республикасыны менен түркия республикасынын ортосундагы жогорку деңгээлдеги стратегиялык кызматташтык кеңешинин бешинчи жыйынынын жыйынтыктары боюнча биргелешкен билдирүүгө кол коюшат Anlaşmaların imza töreni sona ermiştir. Ortak basın açıklaması için sözü Sayın Cumhurbaşkanlarına bırakıyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, aziz kardeşim, değerli basın mensupları, Sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün kardeşimiz ve stratejik ortağımız Kırgız Cumhuriyeti ile yüksek düzeyli stratejik işbirliği konseyimizin 5. toplantısını gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Kıymetli kardeşim Cumhurbaşkanı Sayın Çaparov ve heyetine bir kez de sizlerin huzurunda. Ülkemize hoş geldiniz diyorum. Kırgız Cumhuriyeti'nin bağımsızlığının 30. yılını bu vesileyle tebrik ediyorum. 30 yıl önce Kırgız Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını ilk tanıyan ülke Türkiye olmuştur. Bu yıl aynı zamanda ilişkilerimizi stratejik ortaklık seviyesine yükseltmemizin 10. yıl dönümüne de tekabül ediyor. Kırgızistan'la maziden atiye uzanan kardeşlik bağlarımızı inşallah daha da güçlendirerek devam ettireceğiz. Sayın Cumhurbaşkanı ile yaptığımız görüşmelerde bu irademizi bir kez daha teyit ettik. FETÖ başta olmak üzere terör örgütleriyle mücadele eden bölgesel işbirliği konularına kadar gündemimizdeki tüm konuları ele aldık. FETÖ'nün her iki ülke için de milli güvenlik tehdidi oluşturduğu konusunda aziz kardeşimle hemfikiriz. Son dönemde yaşanan hadiseler FETÖ'nün kanlı, karanlık ve çirkin yüzünü bir kez daha gözler önüne sermiştir. İnşallah omuz omuza vererek bu tehdidin üstesinden beraberce geleceğiz. Sayın Cumhurbaşkanına, Türkiye'nin Kırgız halkına ve devletine olan desteğini bir kez daha ifade ettim. Siyasi istikrar yolunda attıkları her adımda Kırgız Cumhuriyeti'nin yanında olmaya devam edeceğiz. 11 Nisan'da yapılan anayasa referandumu bir dönüm noktası oldu. Bu referandumla Kırgız halkı yönetim sistemi olarak cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini tercih etti. Yeni sistemin Kırgızistan'a ve Kırgızistan halkına hayırlı olmasını temenni ediyorum. Yeni sistemin getirdiği yeni imkanlarla Kırgızistan'ın hedeflerine daha hızlı yol açacağına ve yol alacağına inanıyorum. Türkiye bu süreçte tecrübelerini paylaşmayı, Kırgızistan'a her türlü desteği vermeyi sürdürecektir. Öte yandan Nisan ayı sonunda Kırgız Cumhuriyeti Tacikistan sınırında bazı müessif olaylar meydana geldi. İki kardeş ülke arasında yaşanan bu olay bizleri de doğrusu derinden üzdü. Hayatını kaybeden tüm kardeşlerimize bu vesileyle Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabrı cemil niyaz ediyorum her iki ülkenin de soğukkanlı yaklaşımlarıyla meselenin kısa sürede yatıştırılması en büyük tesellimiz olmuştur. Bu sorunun iki komşu ülke arasında barışçıl yollarla çözümünü temenni ediyoruz. Kıymetli basın mensupları, gerçekleştirdiğimiz görüşmelerde ticari ilişkilerimizi de ayrıntılı bir şekilde gözden geçirdik. Halen 507 milyon dolar düzeyindeki ticaret hacmimizde geçtiğimiz yıl salgına rağmen hamdolsun önemli bir düşüş yaşanmadı. Ancak potansiyelimizin çok daha yüksek olduğu da aşikardır. Ve taraflar olarak 1 milyar dolarlık ticaret hedefimize ulaşmak için gayretlerimizi artıracağız. Ulaştırma, sağlık, madencilik Enerji, turizm, eğitim, kültür, kalkınma yardımları gibi alanlarda işbirliğimizi nasıl derinleştirebileceğimiz konusunda görüş alışverişinde bulunduk. Aldığımız kararlar ve az önce imzalanan metinlerle stratejik ortaklığımızın ahdi zeminini kuvvetlendirdik. Yüksek düzeyli stratejik işbirliği konseyi 5. toplantısı sonuçlarına ilişkin ortak bildirimizle de bir sonraki konsey toplantımıza kadar geçecek sürede atacağımız adımlara ilişkin yol haritamızı belirlemiş olduk. Karşılıklı yatırımlarımızın geliştirilmesi konusunda değerli kardeşimle aynı hissiyatı paylaşmaktan memnuniyet duyuyorum. El birliği içinde ilişkilerimizi her alanda çok daha ileriye taşıyacağımıza inanıyorum. Ve bu arada tabii attığımız adımlarda inşallah Türkiye Kırgızistan arasındaki uçak seferlerini de 28 frekans artırmak suretiyle bu gidiş gelişler çok daha farklı olacak, çok daha sıkı olacak ve böylece Türkiye'den Kırgızistan'a, Kırgızistan'dan da Türkiye'ye gelişler daha da artmış olacak. Yine bunun yanında özellikle Manas Üniversitesi ile alakalı ve bu alanda atılacak adımlarda da ciddi manada bir dayanışmanın olması kararına vardık. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken konsey toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Değerli kardeşim Sayın Çabarov ve heyetine ziyaretleri için tekrar teşekkür ediyorum ve bu arada yine bakan arkadaşlarımızın birbirleriyle olan müzakerelerini, görüşmelerini artırarak devam ettirecekler ve yarın da yine bu görüşmeler devam edecek. Teşekkür ediyorum. Buyurun. Hurmatlı Prezident Mirza, hurmatlı ayımdar <laughs> janalar, mırzalar, masallık оболу түркия республикасынын президенти урматтуу режеп тайып эрдоган мырзага жана жалпы түркия элине жылуу кабыл алгандыгы жана меймандостук үчүн кыргыз делегациясынын атынан терең ыраазычылык билдиремин кыргыз республикасынын президенти катары түркия республикасына болгон алгачкы иш сапарым эки өлкө үчүн тең жемиштүү болуп жатат деп белгилеймин эки тараптуу кызматташтыкты өнүктүрүүгө багытталган жаңы кадамдарга кыргыз мамлекетинин даярдыгын тастыктаймын быйыл кыргыз республикасы өз эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгын белгилейт ага удаа эле кыргыз түрк дипломатиялык мамилелерине да 30 жыл толот түрк мамлекети кыргызстандын эгемендүүлүгүн биринчилерден болуп тааныгандыгын достук мамилелердин жогорку деңгээли 30 жыл бою бекем сакталып турганын баса белгилеймин учурдан пайдаланып кыргызстандын экономикасын өнүктүрүүгө жана туруктуулукту камсыз кылууда көрсөтүп келе жаткан баа жеткис колдоосу материалдык экономикалык жана моралдык гуманитардык жардам үчүн түркия республикасына жалпы кыргыз элинин жана өзүмдүн атымдан терең ыраазычылык билдиремин бул иш сапардагы жолугушууларда биз эки тараптуу мамилелердин абалын жана келечегин талкууладык ел аралық көйгөйлердің күн тәртібі бойынша пікір алмаштық. ал эми стратегиялық қызматташтық бойынша жогорку кенгәштің бешінші отырымы жемішті өтті деп эсептеймин атап айтқанда мамлекеттер екі эки тараптуу кызматташтыктын тармақтары тармактары ә, көптөгөн тармақтары бойынша тыгыз иштешүүнүн механизмдерін іштеп чыгууга жетиштик мындан сырткары биз соода экономикалык жана маданий гуманитардык кызматташтык жаатында маанилүү долбоорлорду бирге ишке ашыруу боюнча бир катар маселелерди талкууладык кыргызстандын экономикасына түркиялык ири инвестицияларды тартуу маселесине өзгөчө көңүл бурдук түркия республикасынын урматтуу президенти менен соода экономикалык кызматташтыкты жана башка байланыштарды мындан ары да өркүндөтүүнү сода жүгүртүүнү 1 миллиард долларга жеткирүү үчүн конкреттүү кадамдарды таштоону макулдаштык ысык көлдө 2021- жылдын август айларында өкмөттөр аралык соода экономикалык кызматташуу боюнча биргелешкен комиссиянын кезектеги онунчу жыйынын өткөрүүнүн маани маңызына басым жасалды бул отурумдун алкагында кыргыз жана түрк ишкерлеринин катышуусу менен кыргыз түрк ишкерлер форуму да өткөрүлөт биздин мамлекеттик органдар кыргызстанда иштеген түрк инвесторлорунун укуктарын коргоого терең маани берерин баса белгилейм мындан тышкары екі өлкө ортосунда маданий гуманитардык өз ара байланыштардын жогорку деңгээлин канааттануу менен белгилеймин жолугушуунун жүрүшүндө бул байланыштарды кеңейтүүнүн жана тереңдетүүнүн келечеги талкууланды саламаттықты сактоо чөйрөсүндө эки өлкө ортосундагы ири долбоорлордун бири болгон бишкек мамлекеттик кыргыз түрк достук ооруканасын расмий түрдө жакынкы қарада ишке киргизүүнү сүйлөштүк эгемендүүлүк жылдар аралығында он ден ашуын кыргызстандык студент түркиянын жогорку оқу жайларында билим алды тыгыз кызматташтыктын натыйжасында бул сан бир кыйла өсөт деп ишенемин коронавирус пандемиясына байланыштуу эки миң жыйырма төртүнчү дүйнөлүк көчмөндөр оюндары туркияда ийгиликтүү өтөт деп ишенемин урматтуу пресс конференциянын катышуучулары кыргызстан бир тууган түркияда болуп жаткан окуяларга кылдат көңүл салып байкап турат экономикалык тармактагы эл аралык аренадагы ийгиликтерин жана жетишкендиктерин кубануу менен кабыл алат биз дүйнөлүк коомчулук алдында түркиянын кадыр баркынын артып бараткандыгын жогору баалайбыз расмий сапарымдын алкагында өткөн эки тараптуу сүйлөшүүлөргө жана стратегиялык кызматташтык боюнча жогорку кеңештин 5 отурумунун алкагында жетишилген макулдашууларга толук канааттангандыгымды билдиремин түркия президентинин республикасынын президентинин урматтуу режеп тайып эрдоган мырзага жана түрк делегациясынын мүчөлөрүнө биргелешип үзүрлүү иш жүргүзгөндүгүбүз үчүн рахмат айтамын эки өлкөдө ар дайым тынччылык болсун Жақшылықтар жылы болосун барыңыздарға терең ыраазычылык білдіремін.